Evde basit sistem geliştirmek istediğimizde ev kitleri en büyük destekçimiz oluyor. Ben bakıma gidemiyorum, sık bakım almıyor cildim, evde ne yapabilirim dediğinizde çok kolay bir formülasyonumuz var sizler için. Rozanız var ise kılcal damarlar yüzeye yakın egzama ve seborik dermatit sorunu yaşıyorsanız CR kit mutlaka sizinle olmalı. Gözeneklerim açık, yağ ifrazatım yüksek, siyah noktam fazla, akneye müsaitim diyorsanız başlangıcınız mutlaka akne kiti olmalı. İnce çizgi ve kırışıklıklarım var, cildimin sıkılaşmasını ve toparlanmasını istiyorum dediğinizde AGE Kit sizinle olmalı. Hiperpigmentasyon sorunu yaşıyorum, yer yer lekelerim yüzeye yaklaştı, lekeye müsait bir cildim genetiğimde var, korkuyorum diyorsanız MELA Kit mutlaka sizinle olmalı.